Soruda bizden şu isteniyor. A açısının ölçüsü en az kaç derecedir? Şimdi üçgenin A açısının ölçüsünün küçük olabilmesi için diğer iki öl-, e, açı ölçüsüne B ve C'ye olabildiği kadar büyük değerler vermemiz gerekiyor. O merkezli yukarıdaki dairemiz bakın şu şekilde iki eşit parçaya bölünmüş. Dairenin tamamının merkez açısı üç yüz altmış derece. İkiye bölündüğü için bir yarısı yüz seksen, diğer yarısı yüz seksen derece. Ve bunun biri mavi, biri sarıya boyanmış. Yani mavinin merkez açısı yüz seksen, sarının merkez açısı yüz seksen derecedir. Mavi kendi içinde on iki eş parçaya ayrılmış. O zaman yüz seksen bölü on ikiden eşittir on beş derece bulunur. on beş derece bu dilimlerden bir tanesinin merkez açısıdır. Bunu hemen aşağıdaki A B C üçgeninde bakın B köşesinin, e, üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane dilim yerleştirilmiş. Soruda da söylüyor zaten. beş çarpı on beş yetmiş beş derece olur. Yani bizim, e, B açımızın ölçüsü zaten yetmiş beş derece. O sabit. Onu değiştiremiyoruz. Gelelim C açısına. Biz C açısını, e, en fazla kaç derece yapabiliriz? Ona bakalım. Öncelikle kenar uzunlukları arasında bir sıralama var. Biz bu sıralamayı açı ölçüleri arasındaki sıralamaya dönüştürelim. En uzun kenarımız A C'ymiş. A C kenarını gören açı B açısıdır. O yüzden B, B açısının ölçüsü büyüktür. Daha sonra B C kenarı geliyor. B C kenarını gören açı da A açısıdır. A açısı yazalım. Zaten ikisi belli olduğunda B açısı, A açısı, en küçük açımız da C açısı diye yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ettiğimizde B açısının C açısından büyük olduğunu görüyoruz. B açısında beş tane mavi dilim var. C açısında da beş tane sarı dilim var. E, her ikisinden de beşer tane ve B açısı C açısından büyükse demek ki B'deki mavi dilimin bir tanesi C'deki sarı dilimin bir tanesinden büyük demektir. Yani sarı dilimlerimiz mavi dilimlerden küçük. Şimdi yukarıya dönersek tekrar bizim burada sarının merkez açısına mavi on beş derece olduğu için on beş dereceden daha küçük değerler vermemiz gerekiyor. Ee, bu da en fazla şimdi on dört dereceyi yazdığımızda on dört derece değerini veremiyoruz. Çünkü yüz seksen derece eşit dilimlere ayrılıyor ve bunların merkez açısının ölçüsünün doğal sayı olduğu söyleniyor. Şimdi yüz seksen dereceyi eşit dilimlere bölerek on dört dereceyi elde edemeyiz. Çünkü on dört yüz seksenin bir böleni değildir. O yüzden on dördü geçtik. on üç derece yüz seksenin böleni midir? Hayır. on iki derece yüz seksenin böleni midir? Evet. yüz sekseni, ee, Eşit bir şekilde bölerek on iki derece elde edebiliriz. Şimdi biz sarı dilimlerden bir tanesine on iki derece dersek, şöyle gösterelim. beş dilim altmış derece yapar. C açısına altmış derece dedik. Ama şöyle bir durum oldu şimdi. B açısı yetmiş beş derece. C açısına altmış derece dersek üçgenin açılarının toplamı yüz seksendi. yetmiş beş ile altmışın toplamı yüz otuz beş yapar. yüz seksenden çıkardığımızda da A açısına kırk beş derece kalır. Ama bu sıralama açılar arasındaki sıralamaya uymuyor. O yüzden bu değeri alamayız. Tekrar sarı dilime gelip on iki dereceyi veremiyor, veremiyorsak daha küçük bir değer deneyeceğiz. on bir derece yüz seksenin böleni değildir. on derece yüz seksenin bölenidir. Sarı dilimlerden bir tanesine on derece dersek beş dilim vardı burası. O, o zaman C açımız elli derece olmuş olur. Şimdi yazalım. B açısı yetmiş beş derece, C açısına da elli derece dersek yetmiş beş, elli daha yüz yirmi beş yapar. yüz seksenden çıkardığımızda da elli beş derece olur ve bu açı ölçüleri B A C sıralamasına uygundur. Dolayısıyla A açısının alabileceği en küçük değer elli beş derece yani C olur.